Ahmet Paşa iç ve dış meselelerle uğraşmak yerine Sultan İbrahim'in israfa varan isteklerini yerine getirmeye çalışıyordu. Padişahın samur kürke ve ambere aşırı düşkünlüğü yüzünden ortaya çıkan masrafı karşılamak için Vezir-i Azam'ın İstanbul esnafından, devlet ricalinden, yüksek rütbeli ulemadan, hatta YENİÇERİ Ocağı ileri gelenlerinden kürk ve amber vergisi adı altında paralar toplanması başta Galata Kadısı Mehmet Çelebi olmak üzere ulemanın itirazına yol açtı. Ahmet Paşa daha da ileri giderek ilmiye ve seyfiye mensuplarını açık arttırmayla satmaya kalktı. Bütün bu israfı ek olarak Sultan İbrahim için yaklaşık 40 bin riyale çıkacak bir saltanat kayığı da yaptırmaya başladı. Vezir-i Azam Ahmet Paşa bu tutum ve davranışları ile çeşitli kesimlerin tepkilerini çekti. Başta Kara Murat Ağa olmak üzere YENİÇERİ Ocağı ileri gelenleri de bu uygulamalardan rahatsızlık duymaktaydılar. Et meydanındaki orta camiye gelen asiler Vezir-i Azam'ın katlini kararlaştırırlar. Yerine de Sofu Mehmet Paşa'yı tayin ederler ve mührü alması için padişaha gönderirler. Sultan İbrahim yeni sadrazama mührü verir fakat damadı olan Ahmet Paşa'nın öldürülmemesini ister. Bu durumdan haberdar olan ve firar eden Ahmet Paşa telhisçisi ve bir hizmetkarı ile kılık değiştirip bir heybe altın, değerli mücevherler ve Şeyh Hamdullah hattı bir mushafı alarak bazı tanıdıklarının evlerine sığınmak ister. Fakat hiçbiri bunu kabul etmez. Bunlardan Hacı Behram adında bir kişinin ihbarı üzerine yakalanır ve o gece yarısı Şeyhülislam fetvasıyla boğularak öldürülür. Cesedi çıplak olarak at meydanında bir çınarın altına konur ve burada İnsan yağı mafsal ağrılarına iyi gelir inancıyla kılıç darbeleriyle parça parça edilir. Bundan sonra Ahmet Paşa ölümünden sonra bin parça anlamına gelen Hezarpare Ahmet Paşa lakabını alır. Ölümünden sonra 3000 kese akçesine ve 7000 florisine devletçe el konulan Ahmet Paşa'nın Bebek Rumeli Hisarı adlı bir yalısı, Anadolu yakasında Beykoz Çubuklu arasında İncirli köyünde bir sarayı vardır. Ahmet Paşa'nın buradaki bahçesinden dolayı bu bölgede Paşa Bahçe olarak anılır.